Merhaba. Bugün nasılsın? Birlikte yirmi dakika boyunca sadece anda kalarak nefesimize odaklanacak ve zihnimizi güne hazırlayacağız. Şimdi altına bir minder al ve rahat bir şekilde otur. Farkındalığını bedenine doğru yönlendir. Derin bir nefes al. Nefesin hareketini göğsünde, sırtında ve karnında hisset. Ve yavaşça nefes verirken baş bölgene odaklan. Yüz kaslarını, kaşlarını, dişlerini, dilini ve ağzını rahatlat. Derin bir nefes al. Ve nefes verirken omuzlarını geriye doğru yuvarla ve rahatlat. Derin bir nefes al. Nefes verirken sırtını dikleştir. Göğsünü hafifçe öne doğru aç ve karnını olduğu haliyle serbest bırak. Derin bir nefes al. Ve nefes verirken odağını kalçalarına doğru yönlendir. Oturduğun alanı fark et. Kalçanın yerle olan temasını hisset. Derin bir nefes al ve nefes verirken kalçandaki tüm ağırlığı yavaşça yere doğru güvenle bırakmaya başla. Her nefesinde olduğun alana ve sahip olduğun bedene köklen. Tüm kasların rahat. Nefesin yumuşak ve sakin. Şimdi yavaşça dikkatini nefesine doğru yönlendir. Burun deliklerinden giren havayı hisset. Göğsüne dolduğu hissi, karnının hareketini ve bedeninin bir balon gibi genişlemesini izle. Nefes verirken enerjinin bedeninde yarattığı hareketi fark et. Verdiğin nefesle merkezine doğru, içe doğru nefesin çekildiğini duyumsa.
Her nefes alışında nefesinin bedeninde yarattığı harekete odaklan. Ve her nefes verişinde dışarıdan içeriye doğru akan hareketi izle. Nefesler bedeninde bir dans gibi hareket ederken nefesinin kendi ritmini ve doğal akışını bulmasına izin ver. Bırak nefes olduğu gibi tüm doğallığıyla aksın. Sen sadece tanık ol. Sadece farkında ol. Kısa bir nefes aldığında bunun farkında ol. Uzun bir nefes aldığında yine uzun ve derin bir nefes aldığının farkındalığıyla kal.
Zihnin giderek sessizleşsin. Ona müdahale etme. Düşüncelerini kontrol etmeye çalışma. Sadece zihninden geçenlerin gelip gitmelerine izin ver. Ve yine harekete tanıklık et. Hiçbir sahneye ya da olaya kapılma. Her düşünce denizdeki dalgalar gibi gelsin ve gitsin. Nefes kendi doğal akışında burun deliklerinden girerken nefesin soğukluğunu hisset ve burnunda bıraktığı hissi duyumsa. Verdiğin nefesle birlikte burun deliklerinden çıkan sıcaklığı hisset. Ve bir süre nefesin burun deliklerindeki hissiyatına odaklan.
Sıcaklığı ve soğukluğu giderek daha da hissetmeye başla. Derin bir nefes al. Ve şimdi nefesini burnundan vermeden nefessiz kaldığın o anı fark et ve tekrar nefesini yavaşça bırak. Derin bir nefes al. Ve bu defa nefesi verdikten sonraki o nefessiz anı fark et. Ve bir süre dikkatini iki nefes arasındaki nefessizlik anlarına getir. Nefesin girmediği ve çıkmadığı bu boşluklarda hiçliği ve zihinsizliği deneyimle.
Nefeslerini tutmadan, o boşluk anlarını kendi doğallığında izleyerek, yine sadece nefesine ve yaşanan ana tanıklık ederek kal. Yavaşça odağını tekrar nefesinin bedeninde yarattığı harekete ve hisse yönlendir. Nefesi artık tüm bedeninde hisset. Her aldığın nefesle genişle. Her verdiğin nefesle merkezine geri dön. Nefesi artık tüm bedeninde duyumsa.
Nefeslerin giderek yavaşlasın. Seninle birlikte zaman da yavaşlasın. Bedenin giderek hareketsizleşsin. Derin bir nefes al ve rahatça tüm nefesini boşalt. Tekrar derin, yumuşak bir nefes al ve yavaş ve sakin bir şekilde nefesini bırak. Nefesi doya doya tüm bedeninde, tüm hücrelerinde hisset. Derin bir nefes al. Sırtını dikleştir. Göğsünü ve başını hafifçe yukarı doğru uzat. Ve nefes verirken kalçanı tekrar yere doğru ağırlaştır. Yavaşça bedenini ve bulunduğun anı fark et. Derin bir nefes al ve ağzından rahatça tüm nefesi bırak.
Ellerini göğüs kafesinde birleştir. Başını nazikçe kalbine doğru ağırlaştır. Soluduğun her nefes için, yaşadığın her deneyim için ve sahip olduğun her şey için şükran duyarak derin bir nefes al ve nefes verirken kendine, yaşama ve yaratıcıya teşekkür et. Gözlerini yavaşça aç ve başını hafifçe yukarı gökyüzüne doğru kaldır. Namaste.